Herkese merhaba arkadaşlar. Crimson Snow'a hepiniz hoş geldiniz. Bu yılbaşılı bir korku oyunu. Sevgilimizle beraber bir sevgilimiz değil. Yani çoğul eki değil amına koyayım. Sevgilim. Sevgilimiz ortak sev... Siktirin gidin lan.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Miz değil, miz değil. Sevgilim, mim. Sevgilimle beraber romantik bir yılbaşı akşamı geçirmeyi planlıyoruz. Yeni oyun diyerek başlıyoruz. Biri sana posta atmış. Tövbe estağfurullah, fatura. Bir sürü ödenmemiş fatura, ona vergi borçlarını ödemesini hatırlatmalıyım. Bırakalım. Kapıyı kapatıyorum. Evi buz gibi etti amına koydu. Neredesin aşkım? Yatak odasında galiba. Burası kilitli. Bize sürpriz de yaparmış ha. Hatunum. Acaba? Uf, kokusunu alıyorum gül suratlımın. Nerede bu kadınla? Ananın amı. Ya neredesin benimle taşak geçiyorsun?
Where are you? Did you sink into the snow?
Neredesin? Karın içine mi battın? Biraz acele et, beklemekten yoruldum.
Hurry up, I'm getting tired of waiting.
Biraz daha gitmezse bu herhalde bizi aldatacak amına koyayım. Zaten evin içindeyim fakat seni burada göremiyorum.
What does inside your house mean?
Evin içindeyim ne demek?
I'm standing at the door and I didn't see you come in.
Kapıda duruyorum ve içeri girdiğini görmedim.
Hey, Santa, looks like you broke into the wrong house.
Bekle biraz. Kapıda...
Get out of there before.
Beni mi kandırıyor bu? Lan! Ananın amı. Beni tuzağa çekti. Zaten kimse bize böyle rad vermezdi herhalde. Beni kandırdı, benim erkeklik ruhumu kandırdı. Ben ne kazgın bir insan olduğumu biliyor ya. Ha, gel dedi, gel dedi. Yatak odama gel dedi, beni kandırdı arkadaşlar. Orospu lütfen ya, yapma la bunu. Yine geldik bir hayalet. Azan hayaletler ancak bizi çağırsın. Gerçek bir insan bizi çağırmaz ki, zaten o fotoğraf da kesin fake'ti amına koyayım. Arkadaşlar niye ben korku oyunu öneriyorsunuz ya? Bu oyun için dünyanın en korkunç oyunu diyorlar. Bu karanlığın içinde beni dünyanın en güzel hatunu beklese bile gitmiyorum.
Gideceksin değil mi İbrahim?
Gitmiyorum abi.
Git amına koyayım bol sek.
Git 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 git. Korkanın çocuğu olmaz bu yüzden diyorlar bak. Kork korkarsam gidemeyeceğim, çocuğum da olmayacak. Gelme hatun. Gelme, neredesin aşkım? Ah hiç kimse yok, göremiyorum, kör oldum. Ne oluyor lan, tavana mı bakıyorum ben şu an? Aa! Aşkım ne yapıyorsun? Sakat mısın orospu çocuğu? Bu kim lan? Hayalet. Ananı sikim, bizi öldürür galiba. Gel. Gel, senin boynunu kırarım ha. Yarram sen yanıyordun hani. Ne istiyorsun benden? Git başımdan. Ben bu evden çıkacağım. Gelme. Allah'ım yardım et. Yurdagül. Deniz Hanım.
Deniz Hanım.
Deniz Hanım. Polis. Şöyle devam et, o hatun buradaydı. Ananın amı. Galiba şu an önüme atlayacak ve beni öldürecek. Yanıma bakamıyorum. Karıncalanmış televizyon, evet.
Nerede bu hatun ya? Neyse biraz ışık geldi, daha iyi oldu. Orospu seni illa herhalde ki illa bu korku testinden geçenle yatıyor. Beni kandırdı, evine çağırıyor. Ben de zeytim sevgilimle beraber kurtulacağım. Deniz Hanım. Oğlum yok vallahi. Arkadaşlar hiç keyif almıyorum lan, korkudan öldüm. Bir an bir ruh sürüsü üstüme saldırıyor zannettim şu dönünce. Nereye gitti lan o karı? Kadınım, kadınım, benim güzel kadınım. Bu neymiş lan? Sanırım bu kart postalı daha önce görmüştüm. Bu çok tuhaf. Mutlu Noeller. Üzgünüm ama Noel'den önce iş sayatimden dönemeyeceğim. Lanet olası iş. Lütfen bensiz kutla. Ulan burada bensiz kutla yazıyor. O zaman bizi çağıran bu kadın değil. Hayalet bizi çağırmış. Kesinlikle bundan onu anlıyoruz. Yaşlı çift fotoğrafı. Bu fotoğrafların Joy'un... Jo... Okuyabilsem ben size bu hikayeyi anlatacağım. Bu fotoğrafların Joyce'a ait olduğunu hatırlamıyorum. Ailesinden daha farklı göründüğünü düşünüyorum. Aa, kapı açıldı. Oğlum ben saraya mı geldim yanlışlıkla? Bu ev niye o kadar büyük? bir artı bir evde bir artı sıfır evde sevisi. Yeter lan bu kadar. Vallahi yavaş yavaş benim de asabım bozulmaya başlıyor ha. Kafatasını siktim, kemirdim. Bir not da burada. Her şey bugün gerçekleşecek. Mükemmel kutlamamız olacak. Yakında gelecek, bu yüzden hazırlanmam gerekenler. Elbise tamam, Noel ağacı tamam, Noel süsleri, havai fişek ve yüzük yok. O gitmemeliyiz. O zaten burada. Bu Joyce'un el yazısı değil, biri beni burada bekliyordu.
And you don't seem to
<laughs> Ağlıyorum ki belki acır bana, hayalet beni öldürmez.
And you don't seem to.
<laughs> Gelme. Of. Orospu geliyor.
Honey, are you there?
Yapma! Buradayım hatunum ama gelme. Gelme. Gelme! Kapıyı kapat Deniz Hanım. Lütfen git. Aa! Gelme! Ya amına koyayım, bir de yavaş geliyor. Git lan. Aa! Ay, ananı sikeyim. Beni öldürecek galiba. Deniz Hanım. Yurda gel. Polis! Ananı sikeyim.
See you.
Gelme, gelme, öldür beni. Aa, orospu. Yedi bizi. Bizi yedi. Deniz Hanım. Oğlum bu oyun çok korkunçmuş. Vallahi yarıda bırakırsam kusura bakmayın ha. Geçemedim mi şimdi ben bölümü? E tamam tamam olayı anladım herhalde, o gelince ben kaçıp gideceğim. Yoksa ölürüz ki. Gel bir daha gel orospu, gel bir daha gel. Bunu bırakıyorum. Şimdi buradan çıkacak. Hazırız değil mi? Çok yavaş geliyor zaten. Kaç git. Kaç git.
Honey, are you there?
Orospu gel. Ananın amı. Dur sesi de biraz kısayım ki daha az korkayım arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Yoksa cidden yapamayacağım ha. Geliyor. Açılmıyor. Ananı siktimin sakatı. Gözlerini çıkarırım ha. Orospu geliyor. Hızlandı. Açıl!
Ananı sikim, gene öldüm galiba. Orospu yine beni öldürdü. Yine neyse ki bu sefer biraz kulaklığın sesini kıstım da o kadar korkmadım. Deniz Hanım. Arkadaşlar ondan saklanmanın bir yolu varmış. Galiba masanın altına saklanacağız. O gelince bizi görmeyecek. Şu an masanın altına girdim.
Honey, are you there?
Hani? Hani senin o amını senle el ele tutuşsam veba olurum herhalde lan. Çiçek hastalığı çıkar bizde. Zorluyor, kapıyı da zorluyor. Hem kapıyı zorluyor hem beni zorluyor amın. Git. Bak hele bak, yürüyüşe bak.
I see you.
Bütün kemikleri çıkmış amına koyayım. Beni görmüyorsun sen şu an, blöf yapıyorsun. Ben bunu yiyeceğimi zannediyorsun. Ayağına bak. elli iki numara ve uzun ve ince. Gelme. Ulan korku dedim, bana baktı zannettim. Bu göte bak. Giderim var, cidden giderim var ama ben ilişki aramıyorum yani. Zorla mı? Gelecek. Hakkınızı helal edin ve bu videoya like atın arkadaşlar. Lütfen like atın. Bari korktuğumuza değsin. Buranın altına saklanınca gelmiyor. Çaka. O gidiyor. O gittiği gibi buradan çıkıp kaçmam gerekecek. Yine burada karşıma çıkacak. Çünkü ev onun evini tanıyor orospu. Orospu evini tanıyor. Niye öyle yavaş yavaş ilerliyor kanserli gibi lan? Yapamayacağım, ben oyunu yarıda bırakacağım ya. Sevmiyorum arkadaşlar. Korku sevmiyorum. Nedir zorlama oynatıyorsunuz? Deniz Hanım. Yurdagül! Bak kapı uzuyor. Koridor uzuyor. Sihirli bir yer. Hogwarts'ta mıyız amına koyayım? Gelsene buraya. Bundan ne çıkacak? Her an şu dolapların birinde bir kafa çıkabilir. Ona göre açıyorum. Aha buldum kar küresini. O tuhaf kapının çentiklerinden birine sığabilir. Buna benzer üç küre bulmam lazım. Üç küre he? İki kaldı iki. Yoksa üç tane daha mı bulmam lazım? Yapma aşkım, yapma lütfen.
Where are you?
<laughs> Ananın amındayım. Aslında güzel hatun, yemin ederim yakından bakınca güzel hatun. O dişlerini de kerpetenle sökersem, o du duruşunu da değiştirirsem ben bununla evlenirim bile.
Sweetie, where are you?
Tam olarak ananın amının derinliklerindeyim. Kayboldum şu kıldanı. Ya git sen ayaklarını yalarım ha. Birden ele ayaklarını hızlıca yalasam ya da böyle bacaklarına birden saldırsam ne yapabilir ki?
Let's celebrate together.
Hiçbir şey yapamaz. Ulan biraz erkek ol lan. Yemin ederim ben gerçek hayatta siz benim böyle saklanacağımı mı zannediyorsunuz? Tek bir hamlede onun ben boynunu kırarım. Siz bakmayın ben böyle çakal gibi korkuyorum burada. Bunun aşkı bir numaralıcık aşkı. Evet bak, bakıyor etrafa. Kimseyi bulamayınca ben. Sonra geri dönüyor. Geri döndüğü anda ben harekete geçiyorum. Fazla yaklaşmayalım yine de, ne olur ne olmaz. O tarafa giderken hızlıca bu odaya bir girdik. İkinci küp nerede? Şurada değil. Şuraların içinde mi acaba? Buraya gidelim. Ana... Abi! Abi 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 sessiz ol, sessiz ol. Ananı sikim, yakaladı beni. Şuraya geçmem lazımdı. Yakaladı.
İmkanı yok ki. Tuttu tuttu. Tuttu. Çok hızlı çünkü. Görünenden bin kat daha hızlı. Bir daha bunu yaparsan, bir daha bunu yaparsan sen o dişlerini yarrağımı sokarım, yarrağımı bir sivri yaparım.
Where are you?
Where are you, Migo? I find thanks and you. Madem İngilizce konuşuyorsan konuşalım. I am here, I am <clears throat> masa, table in, table in, behind yani.
Let's celebrate together.
Arkasındayım. Arkasında da değil, altında neydi? Understand yani ya. You let's go. I, I your behind. Yani sen arkandayım. You fast let's go. Yani hızlı git diyorum. Hadi. Karşımıza çıkacak. Burayı çözdük. Hemen burada çıktığı gibi saklanacağız yine. Bak kafasını buraya çevirmeden burada saklanıyoruz. Göremiyor. Çakal.
Honey, don't make me hurt you.
Hani mi? Hani koysun? Mı? Nerede lan bu? Ananın o elini görmemiş sayıyorum. O elini görmemiş sayıyorum. Şurayı aç, çabuk ol. Çabuk ol kapı. Yurda gül. Şimdi sıradaki görevim ne? Ağacı süsledim. Benim benlik bir şey kalmadı ki. Yapılacaklar listesi. Yok ben bu ağacı süsleyeyim, hayaletimi memnun edeyim. Yapacağım en, en işi ne olur buna kafa atarak çıkarım şu cama. Dirseğimle kırıp çıkarım direkt yani. Hiç kimseyi memnun etmem ben bu yaştan sonra. Ay hayaleti memnun edelim, bize karışmasın. Yok şeyle böyle. O kim lan? Onun kralına bizim eyvallahımız yok. Yine orada duruyor, bir şeyler yapıyor. Hani ne istiyorsun söyle artık. Gelme amına kodumun çocuğu. Senin vücudun niye her şekle giriyor ya? Seni buldum. Beni bulamadın. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Açıl. Doğru söylüyorsun. <laughs> Beni buldun galiba. Geliyor.
It's beautiful.
Bir yere kaybolma diyor. Peki hatun.
Don't go anywhere. I will be right back.
Bu ağacın etrafında gidip geleceğim. Anca beni öyle göremez. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, domaldı. Koş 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 koş. Peşimde, hemen peşimde. Düpdüz gidelim. Şuradan kurtulabilecek miyim bakıyorum. Hayır, şurası açıl açılmıyor. Ses yaptık boşu boşuna. Buralarda bir... Ananı ne yapıyorsun lan? Ya amına kodumun şeytanına bak. O nasıl göt lan öyle? Bunu gördün mü?
Did you see that? They're all dead.
Oo. Hepsi, hepsi nasıl öldü amına koyayım?
She'll come for both of us.
Oğlum nasıl hepsi öldü lan? İyi olacağız. Bunun üstesinden gelebiliriz diyeceğim. Hiç inanmıyorum ki ama polisler bile yapamaz.
You're right.
Lan polisler bizi korumaya geliyor.
I can't stop.
Peki polisi kim koruyacak oğlum?
I, I, I heard her mumbling something.
Onun bir şeyler mırıldandığını duydum. Bunun yardımı olur mu bilmiyorum ama sonunda aldığı hediye hakkında bir şeyler söyledi.
I don't know if this helps, but she said something about she finally got.
Ve ayrıca bir şey daha. Ben...
And one more thing, I...
Söyle.
I saw the sheet threw one of the cops through the window of your building.
Polislerden birini senin binan penceresinde aşağı atladığını gördüm.
Try to find him.
Attığını gördüm, onu bulmaya çalış, belki de üzerinde silah vardır.
Maybe he has a gun on.
Ben nereden bulayım oğlum, benim bende göt mü var? O göt yok bende işte ha. O polisleri öldürmüş, bize mi acır o? Çakalın önde gideni, orospunun teki. İnsanlara bir rahat verdiği yok ki. Açılmıyor. Oğlum nerede bu amına kodumun orospusu? Ay! Ananı sikeyim, yanlışlıkla bunu da yaktım. Ne oluyor ya? Orospu çocuğu aklımı çıktı, gördün mü? Şeytan suratlı orospu. Koridorun kapısını açabilir, umarım beni silaha ulaştırır. Al al al, eşek gibi. <gasps> Ananı sikeyim. Silaha ulaştırsa ne yapar? Çıkamıyoruz, gidemeyeceğiz ki buradan. Polisin silahını alsak işimiz kolay da. Beni aldattın. Ulan aldatmadım gerizekalı. Sen daha iyilerine layıksın. O benden daha nasıl iyi olabilir? Kafayı sıyırmış ya. Beni aldattın. Acaba niye aldattım? Hele bir önce kendine bir sor. Senden korktuğum için olabilir mi acaba? Polisin üstündeki silahı da alamadık ki bir türlü. Ağlama. Ağlama, sana yakıştırmıyorum. Sen zaten bu depresif hallerin beni senden soğuttu. Orospu. Yakaladı. Tin de atmam gerekiyor. Ve götümü açayım, çıplak bir şekilde ateş edeyim. Bana aşık ya zaten. Söyle.
How are you? What's going on?
Nasılsın, nasıl gidiyor? Vallahi polisin silahını bulmuşum.
Great.
Harika.
Now we have a chance.
Şimdi bir şansımız var.
If you decide to shoot,
Ateş etmeye karar verirsen bu gürültü olacaktır. Onun duyacağına ve sen için geleceğine hazırlıklı ol.
here.
Hastalıklı geliyor, hastalıklı. Vaziyet alın. Tatlım. Amına koyayım, büyü yapıyorsun ama böyle olmaz ki. Sihirbaz orospu. Patlattık. <laughs> Yan. Geber. Şimdi ne olacak? Bir dakika, hava yine sisli. Öldü mü acaba ya? Bence o tek seferde ölecek birine benzemiyor ama belki de ölmüştür. Olacak.
Where are you, dear?
O ananın amındayım. Nerede olacağım? Silahım nerede? Onunla mı kalayım, havayı fişeği fırlatayım mı? Fırlat ne? Onunla kalacağım. Orospuya bak. Geber orospu geber. Amına kodumun çocuğu. Beş on el. Orospu çeneni. Orospu. Pis orospu. Gel. Onunla kalayım da ömür boyu beni takıntı haline getirsin. Gel. Amına kodumun çakalı sen. Piç. Lan! Etki de etmiyor ki. Polisin tabancası o yüzden zaten öldürememiş. Etki etmiyor. Oğlum nereden geleceği de belli değil. Kafayı yedi şıllık. Gel amına kodumun eşeği. Gım. Bir tane daha vurdum. Ölmüyor ki. Ölse. Oha. Orospuya bir şeyler oldu. Tak. Yeter daha. Gebermiyor ya. Gebermiyor. Amına kodum çakalı. Bittin mi? Bitti galiba bu sefer.
Sonsuza kadar yok ol da bir mutlu hayat yaşayayım ben senden. Nefret ettim lan senden. Psikopat manyak. Bu nişan yüzüğünü bir ay önce aldım ama teklif için mükemmel anı bulamadım. Acaba evet diyecek mi? Bilmiyorum. Denemeden bilemeyiz. Dur, bunda anahtar var mı bunda? Anahtar aşkım, bunda anahtar var mı? Bu öldü.
The doors are open, Mark. The doors are open.
Kapılar açık diyorsun, açık değil.
<laughs> God, I love you so much.
Yo, beni kandırıyorsun.
Come to my house. You won't get lost this time.
Ama gel, bu sefer kaybolmayacaksın, garanti ediyorum.
I guarantee it.
Vallahi artık ben bu saatten sonra kimse evine gitmem de normalde. Açıl hadi açıl. Açıl. Her an dirilecekmiş gibi, oh be. Bir de anlamadığım bir şey daha var. Bu polisler öldü, niye destek ekip gelmiyor? Şükürler olsun ya Rabbi, ne güzel bir yılbaşıydı. Tövbe estağfurullah. Güzel güzel. Bu arada ben o sevgilimin evi nerede? Fişeklerin atıldığı yerde mi acaba? O neydi öyle oğlum? Uf. Olan yine polisler aldı garibanlara.